Selamlar değerli dostlar. Oppo'da Vakıfbank uygulamasını nasıl telefonunuzda gizleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Telefonumuzda ayarlardayken burada güvenlik ve gizlilik. Daha sonra aşağı kaydırdığımızda özel özellikler kısmından uygulamaları gizleyi seçeceğiz. Burada hemen ben daha önce şifre oluşturduğum için hemen şifremi giriyorum. Burada sizler daha önceden herhangi bir parola falan oluşturmadıysanız, bu kısmı kullanmadıysanız sizden ilk olarak başlayın kısmı çıkacak karşınıza ve orada bir parola oluşturacaksınız. Daha sonra e, parolayı unuttuğunuzda erişebilmeniz için bir güvenlik sorusu veya bir kurtarma e-postası ekleyebiliyorsunuz. Sizler dilediğinizi seçebilirsiniz. Daha sonra burada şu anda ekranda gördüğünüz gibi gizli uygulamaları dilerseniz telefonunuzda e, tuş takımına bir erişim kodu, belirlediğiniz erişim kodunu girerek uygulamayı açabiliyorsunuz. Veya ana sayfanızda bir klasör oluşuyor. Uygulamaları gizleme klasörü. O klasöre doğru şifreyi girerek dilerseniz o uygulamaya giriş yapabiliyorsunuz. Burada sizler dilediğinizi seçebilirsiniz. Dilediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Daha sonra burada bütün uygulamaları aynı şekilde yapabilirsiniz. Burada Vakıfbank uygulamasını e, burada buluyoruz. Daha altta da zaten görünmez diyor. Bu tiki açtığımda artık Vakıfbank uygulaması ben e, klasörü seçtiğim için ana sayfada klasöre doğru şifre giriş yaptığımda uygulamaya gireceğim. Eğer sizler telefon tuş takım erişim kodunu belirleyip oradan giriş yapıyorsanız da aynı şekilde o kısımdan da e, tekrar erişim sağlayabiliyorsunuz. Tekrar tiki kaldırırsanız da kapatmış oluyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.